Komboş da onlar arabaya binerken Gelip de Cuppa'da oturmayacak kardeşim Sen haklısın da uğraşacağız ya Şimdi planı uyguluyor Herkes Şimdi Ya o işte ayrı yaptı. Bizim vatandaşımız evinin önüne götürsem o kadar hatırı hoş. Hayır, hayır, hayır. İyi, bir durum şey diye bir şey var. Şurada bir şey var. Hala orada çen çen. Türk milleti gergin onu anlıyorum ben. Bakacak yer arıyor. Evet Türkiye gergin. Türkiye Büyük Meclisi'ndeki gerginlik otobüslere taşmak durumunda. Aklımızı başımıza almamız lazım.